Merhaba, ben Volkan, Bycasus YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni videomuzda sizlerleyiz. Kaleci Mendy'yi aldım. Kaleci Mendy'yi deneyeceğim sizlerle. bir buçuk milyona pazardan geldi bana. Şimdi derseniz yeni transferimiz Mendy'yi kontrol edelim. Kalecisinde mi? Evet, kalemizde seksen sekiz genim. Kimyam biraz düşük ama olsun, yapacak bir şey yok. Ee, onu düzelteceğim ben bir şekilde. Şimdi teke tek bir maça girelim. Kaleci Mendy'yi sizlerle deneyelim. Ben de çok merak ediyorum. Kaleci Mendy nasıl bir kaleci? Hem Evet, şimdi karşımızda bir rakibimiz var. Ben seksen sekiz genim. İşte kalede Mendy'yi de gördünüz. Karşı takımda seksen bir genlik bir izleyici var. Brezilya'dan yanlışım yoksa. Umarım güzel oynarız. Hem kaleci Mendy'yi de denemiş oluruz bu maçta sizlerle beraber. Ve Anahil Di Maria. Di Maria. Şimdi kaptırdı Odegaard'a. Odegaard. Hasan. Ayrıca Di Maria şimdi tekrardan. Ama yanlış pas. Herhalde James mi yaptı yanlış pası? Dreyer gidiyor. Dreyer, Dreyer. Hayır hayır hayır, bırakma Gaya, ne yaptın? Aman aman. Allah'ım. Hayır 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 hayır. Son anda müdahale, kaleci Mendy güzel kurtarıyor. Kaleci Mendy mükemmel kurtarıyor. Akbak Pro. Şimdi Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe gitti. Akpak Pro. Akpak Pro güzel bir ara pas atabilir miyiz? Attık. Watkins harika bir gol. on beşinci dakikada iki kişinin arasından ara pası. İki kişinin arasından Mbappe de dokunmuş o topa. Tebrik ediyorum ya, nasıl oldu bu? Vay be. Harika oldu. Mendy'nin kurtardığı, Watkins'in gol attığı bir maç oldu. Odegaard. İlkay Gündoğan. James. Şimdi Pedri. Hasan. Hasan sol kanattan yükleniyor Hasan. Şimdi James'le biz müdahale ettik ama dışarı çıktı top. Pedri. Euro. Odegaard. Şimdi ceza sahasında kaleci Mendy. Ceza sahasında çok iyi paslaştı ama kaleci Mendy izin vermiyor. Harika kurtarıyor kaleci Mendy. Şimdi Odegaard, Odegaard. Odegaard. Odegaard şimdi kale ağzında müdahale Euro. Mbappe, Kylian Mbappe. Pası Watkins'e. Watkins Mbappe düşüncesi. Kylian Mbappe yetişiyor o, o, o topa. Mbappe, Watkins mükemmel bir gol. otuz yedinci dakikada iki sıfır yapıyoruz durumu. Yine kaleci Mendy kurtardı, yine attık. İki golün ardından muhtemelen oyuncu çıktı diye tahmin ediyorum ama <laughs> Yani ben de olsam ben de çıkarım. Atamadı. <laughs> Üstüne üstlük gol yedi. Evet, oyuncu çıktı. Yapay zekaya kaldık ama ben e, oynayacağım. Sonuçta e, yapay zeka çok güçlü. E, o FIFA'nın yapay zekasının güçlü olduğuna inanıyorum. En azından şu arkadaştan daha akıllıdır. <laughs> Gaya. Gaya süratle ilerliyor. Gaya ama durdurdu Dreyer. Şimdi Akpak Pro. Gaya. Odegaard. Kylian Mbappe. Mbappe. Şimdi Mbappe top. Tekrar şut. Kaleci Areola. Mbappe. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Sizin ne dilersiniz? İki golün ardından oyuncu çıktı. Ee, <laughs> yani ne diyeyim, ne diyeyim. Çok güzel oldu ya. Mendy çıldırttı adamı. <laughs> Gol atamayınca. Odegaard. Watkins. Watkins. Jones. Akpak Pro. İlkay Gündoğan. Şimdi Watkins düşüncesi. Watkins top alamadı Avro. Yani diğer adamda daha fazla top alıyordum bu arada. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan vurdu. Çok iyi kurtardı Areola. Şimdi ikinci pozisyon Mbappe. elli üçüncü dakikada üçüncü golü yiyor. Karşı takım gol atmaktan çıkaraktan kurtulamazsınız. Gol yine yiyeceksiniz. Değişen hiçbir şey olmayacak. Sonuç asla değişmez. İşte Mbappe buradan çok iyi yükseliyor ve golünü atıyor. Mbappe. Odegaard. Şimdi Kylian Mbappe'ye doğru. Mbappe. Mbappe James'in ayağından topu aldı Mbappe. Hayır ya, dışarı çıkarttık. Orada çalım atacağız derken. Coerella. Coerella. Odegaard ile sürekli şimdi topu çalma çabası Odegaard. Hayır, Dreyer. Dreyer. Dreyer gidiyor. Dreyer son anda Riyad Mahrez. Gaye. Kylian Mbappe. Watkins'e pası. Watkins. Watkins. Şimdi ceza sahasında ama Areola. altmış altıncı dakikada Watkins'le kaleyi deniyoruz. Şimdi bir top kaybı ama orada kafa çok hafif kalıyor Areola'ya karşı. Diego Castro. Watkins. Watkins. Uzaktan bir şut deneyelim dışarıya. Çok yakından. Arkadaşlar Watkins çok iyi bir oyuncu. Gerçekten.
Mbappe. Quarella mücadelesi. Quarella sıyrıldı rakibinden. Odegaard. Odegaard. Şimdi Odegaard'dan Kylian Mbappe'ye. Mbappe orta geliyor. Watkins yükseldi dışarıya. seksen altıncı dakikada. Şimdi orta açacak. Kale-, kaleci, e, vuracak. Açacak topu. Açtı Areola. Umarım doğru telaffuzdur. Watkins. Watkins. Rakibinden sıyrılma çabası Diego Carrillo. Akpak Pro. Diego Carrillo. Şimdi Odegaard. Castro'ymuş. Diego Castro'ymuş. Odegaard. Odegaard. Şimdi Kylian Watkins düşüncesi ama Watkins'e gelmiyor top. Areola, Odegaard. Ve maç bitti. doksanıncı dakika bitti. Mendy'nin kurtardığı, Watkins'in gol attığı bir maçtı. Ben Volkan, Bay Casus YouTube kanalına dilerseniz abone olabilirsiniz. Bu videoda sizlerle Mendy'yi oynadık ve göstermiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir video, bir sonraki videomuzda.